TÜRKİYE'MİZİN seksen bir ilinden çeşitli sahalarda çalışan esnaf kardeşlerimizle bir araya gelmek bizim için çok önemli bir adım oldu. Biz sizin derdinizi uzaktan duyduğumuz kadarıyla dile getiriyoruz. Esas sizi dinlemek istiyoruz. İlk sözü hanım kardeşlerimize verelim, onları dinleyelim derim.
Genel Başkanım başta olmak üzere bu organizasyonun oluşmasında emeği geçen herkese teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sağlık sektörü kapsamında çalıştığım için bir kuruş bile devlet desteği görmedim. Ama her ay iş yeri kirasını, aidatı, elektriği, telefonu, suyu, interneti, muhasebe giderlerini ödemeye devam ettik.
Sadece Konya'daki üç yüz on meslektaşımız iş yerini kapatmak zorunda kaldı. Türkiye genelinde ise hizmet sektöründe on iki tane arkadaşımız intihar ederek hayatına son verdi.
elli bin kaybım varsa bana verilen pandemide üç bin lira. Acaba kira, elektrik, su, eleman parası, ailem var. Ben nasıl geçineceğim?
Dükkan kirası işledi, faturalar işledi, borç üstüne borç geldi. İki tane bakmam gereken çocuğum var.
Esnafa verilen bir kredi çektim. İkinci krediyi vermiyorlar. Sonra dediler erteleyebilirsiniz. Tekrar ödemeye gittiğimizde bin beş yüz T L faiz aldılar bizden.
Sosyal yardımlaşmaya veyahut da kaymakamlığa gittiğimizde tamam biz size destek çıkıp deyip bize bir koli gönderiyorlar. Ben vergi dairesine bulgur mu vereceğim, pirinç mi vereceğim?
Özellikle saat uygulaması bugüne kadar çok ciddi sıkıntılar yaşayan işletmelere bir darbe daha vurmuştur.
Maalesef ki devletimden hiçbir şekilde maddi yardım alamadım. Devlet bize birazcık sahip çıksın ya. El emeğimi satıyorum.
Bankadan da destek gelmiyor. Ben bunu devletten de bekliyorum. Ondan da destek alamıyorum.
Ortadaki manzara belli. Aslında bütün esnafımız zor durumda. Esnaf bizim ekonomimizin bel kemiği. Siz ayakta duruyorsanız ülkede ayakta duruyor demektir. Onun için bu dönemi iyi anlamak lazım çözüm üretebilmek için.
Alsnapoti ჩამოქონდა ალვის.